Adam bayağı garip şeyler yapmış ya. Ne açayım size? Ee, hmm, alt tarafı işemeye gideceksin. Ne uzattın ya? Heh, al.
Videoya giriş yapacağız.
Geliyorum.
So fragile,
Girişini yap gel abi.
like it was built to break off the handle.
Ee, merhaba arkadaşlar, Karınca Çiftliğim kanalına hoş
How'd we get to this place? We're leaving everything behind for new and exciting feelings. But I won't leave you. Will everything we know be lost and changed for something new? Only time will tell, but I'll be holding you. I'll be holding you.
Korkma korkma, hiçbir şey yapma.
I'll be holding you.
Şimdi verdim.
I'll be holding you. I'll be holding you.
Kim bu acaba?
I'll be holding you.
Şimdi Horde'de sıra.
Let's slow down. I wanna live right now. I'm not worried.
Eren Fa'ya bak be.
Thinking about tomorrow. I'm feeling everything I need from you. It's all I believe in. I know you're feeling too. Will everything we know be lost and changed for something new? Only time will tell, but I'll be holding you. I'll be holding you. I'll be holding you. I'll be holding.
Ana hatırladım lan bu tahtayı.
Arkanızdan dolayı tebrik ederim arkadaşlar. Vallahi helal olsun.
Burada en, en güzel sahneyi açıyorum size.
Sen ya. O diğerini aldın.
Tamam şu an bir fobisini yenen insan.
Geç artık.
Tam yüzde yüz adult değil, sub adult.
Aa, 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 dur.
Bak al bak ne oldu.
Aa, aa bir şey yokmuş.
Beskok, Kordi, Erenfa.
Aa, bir şey
yapsın ya. Sana bir şey yapsın.
Yok.
Sana bir şey yapsın.
Çok ani korksa böyle hızlı hareketten belki zıplıyormuş gibi gözükür ama ağaç tüyleri gibi değil.
Tamam artık alacak.
Ya Rozier bu tür şey ya. Hep ele alıştırmak için kullanılan bir şey.
Dur oğlum şekil yapma. Eren abi bunu geçirin beni benimden artık.
Hadi bırakın onu öyle.
Kordi o kadar korkuyor muydun lan sen?
İstiyor şimdi bu taraf.
Abi ne yapayım ilerlemiyor.
Tamam durun sakin şimdi.
Allah Allah.
Alabilir misin?
Elini alacak işte. Çok da hissedilmiyormuş hayvan ya.
Lovins mi alıyor? Kim alıyor?
Ben korkuyorum. Alırsın bak hiçbir şey hafif zaten.
Ben korkuyorum. Fareyi alabiliyorsam bu daha kolay bence. Bir kere yılanı al.
Yılanı kucakladı.
Oğlum yüzlerini çekmem lazımmış buradan.
Yok abi yok sadece bacakları değil.
Kaçar hayvan.
Altına değil.
Hissiyatından daha güzel.
Neyi?
Akrebin hissiyatından daha güzel.
Değil mi?
Akrebeni bak bu bizim düşman birliğin içindeydi. Ama beni de çok seviyordu. Baskı altında kaldığı için diğer düşman grubun içinden sıyrılıp buradaki samimi ortama gelmek istemiş. O hep köşede oturdu böyle hep uzaktan uzaktan <laughs> izledi kardeşim benim. <laughs> O zamanlar böyle hayvancılar arasında bir takım dramalar vardı herhalde. Böyle beni sevmiyorlardı pek. Ondan sonracığıma. Toksik değil lan. <laughs> Hayır, toksik değil. Çok iyi çocuk. Çok efendi çocuktu. Buraya gelmesi bile çok güzeldi yani.
Morunusu getirdim bana. Vay kardeşim.
Ara sıra söylüyorum, ara sıra söyleyemiyorum.
Şuna da koyayım mı?
Bak klaba bak drama yapıyor. Elin mi titriyor? Ee, amına şapal abi. Abi hep el çekmişiz ya.
Niye durdu?
Dur, Ha, sen yerini koysan ben şey
Hareket et.
O parmağıyla
yapacağım.
Tokanına zarar şey yapma.
Bana takıldı şimdi.
Geliyor.
Ha, onu tut. Korkma elini sabit kalsın.
Geldi.
İki elini birleştir.
Şimdi mesela buraya koyabilirsin. O eline yürür. Elini yer gibi algıla yani.
Gerçekten çok yumuşak ama. Doğru söylüyorsunuz.
Şey yok.
Önce oynuyor diye korktum.
Evet, çok fobim vardı. Şu an yeniyorum yani.
Sürüngenlere karşı evet. Bayağı seviyor.
Sürüngenlik direkt yılana vardı.
Sen de gel buraya.
<laughs> İstemiyorum.
Üçünüzü alayım bari aynı kareye.
Her gün görüyorum
Aynı, aynı kareye alayım.
Şu an birazcık böyle top olduğu için cesaret
Ebe ube. Dövme yoktu lan o zamanlar. Ne dövmesi? Bu videonun kaç senesi var ya?
Helal.
Abi beş yılı var bu videonun ya. Bir yerde tarih yazıyor işte.
Olsun sana.
Gerçekten kendimi tebrik ediyorum.
Sen? Ha? Senin de bir alalım. Olur, alırsınız.
Bunu kime vereyim?
Hadi devredelim.
Ay top.
Burası M R'ın şey kısmı. Ee, çocukların böyle doğum günü doğum günü partisi kutlandığı yer.
Panik ol. Evet Hüseyin hoş geldin.
Lan Hüseyin! Hüseyin!
Ne düşünüyorsun? <laughs> Lan dur bismillah deyip böyle.
Hüseyin de Hüsamov. Night of Swan'dan.
Abi yıllardır.
Evet arkadaşlar, Holmes Burak e, yıllardır korku mu vardı?
Tabii. Ya korku değil de tiksiniyordum da.
Bir... Tiksinmiyorsun.
Hala tiksiniyorum.
Şimdi elini abi böyle yap. Şuraya koy. Sal kendini. <laughs> Soyunuyormuş falan. Ne yapıyorsun? Ha tamam okey. Bana bak, bana bakabilirsin. Hiçbir şey olmayacak. Sadece elini
Yalnız bak elimde şimdi on saniye falan durur. Hayır şimdi hayvan bir hareket yapacak.
yok. Yapmayacak. Yürüyecek. Çok narin vereceğim. Çok narin alacağım. Yani madem korkum var.
Oğlum niye
Ne oluyor lan? Dur veririz. Veririz veririz. Şu Burak'ınkini çekeyim mi?
Ha Ramiz de geldi.
O öyle yaparsan üflemeyle çakar sana falan. Ellerini şöyle yap normal. Ha tamam. Korkma. Bak sana değdirdim. Hiçbir şey yapmıyor. Bekle bana geri gelecek o. Var mı ya normallik? Getir şimdi. Daha vermedim elini.
Ne demek ben böyle Allah Allah.
Değil. Değil.
Hmm.
Gül gülme lan dur.
Götü titriyor şu an.
Şimdi verdim. Titrer abi, el titrer.
Alacağım mı?
<laughs> Sana şimdi iki gün sonra bir daha vereceğim, ver abi dersin. Bu kadar basit bir şey. Nasıl?
Bu sırada. Gel buraya.
Gel. Kaan gel.
Kaan gel.
Helal olsun bu arada. O kadar tiksinmene rağmen.
Abi canım. Ya ben zaten baştan beri.
<laughs> Baştan beri biliyordum alacağımı da işte.
Kaan gel. <laughs> Isır oğlum falan yazıyorlar. Selin abla ayıp olur.
Benim vücudum ıslaktır ama.
Olsun. Nemli alan seviyor bu zaten. <laughs>
Bak burası çok komik. Hatırlayanlarınız vardır. Yeni izleyenler izlesin. Benim sözlerimle Kaan'ın mimiklerine bakın.
Rozalar çok emsal.
Kaan bunun diğer adı ne biliyor musun?
Şimdi ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum.
Kel ısıran.
Elini şöyle koy. Benim elimin üzerine şöyle koy. Benim koyduğum gibi. Oha oğlum kar, dışarıdan mı geldin? Bu hayvan kaçar lan o elden.
Elimi parmağımı görüyor musun?
Titrer abi. Sıkıntı yok.
Korkma korkma. Hiçbir şey yapmaz, korkma. Bebeğim, tamam. Şimdi alıyorum senden. Tamam, al. Sakin. Nasıldı? Geldi geçti bitti.
Bir şey yapmıyor. Böyle
<laughs> Bir şey yapmıyor. Bu bizim aslında ilk buluşma gibi bir şeydi ya izleyicilerle. Tam tarihi ne zaman? yirmi dokuz Ocak iki bin on sekiz baba. yirmi dokuz Ocak iki bin on sekiz nedir ya? Ben bir yandan yemek yiyorum, kusura bakmayın. Ne oldu lan, deprem mi oldu? Aynı anda üç tane yazı gördüm. Aynen. İki ay sonra tam beş yıl oluyormuş. Oğlum az bu zaman geçirmemişiz ya birlikte. beş yıl lan. Bak konuyu açmayana kadar kimse tepki vermiyordu. Konuyu açtım, herkes deprem yazıyor. Trollemeyin lan. Şakasını yapmayın şunu. Maç kaç kaç şu an? Güzel yorumlarınızı görüyorum. Bak tamam, şımartmayın ben. Ha bitti mi maç? Tamam. E, maç kaç kaç biter sence dedi de bir o yüzden. Bunu hayatta yiyemem yayında. Ağzım burnum yamulur ya.
Ne yiyorsun? Ya vallahi bir şey değil ya. Birazcık makarna koymuşlar içine. Bir de böyle yoğurtlu patlıcanlı kızartmasız bir şey var. Diyet yapıyorum ya yine. Onlar normal yemek yedim. Hadi şu tokat videosunu izleyelim de bir rahatlayalım. Slap Championship. Şimdi dur. Slap Fighting Championship'e gel. Buradan popüler diyelim. Crazy Slap Fight Ever. Bunu izledik mi acaba? Bunu izlemiş olabiliriz. Dur bakayım. Bir tane turnuva var. Onu yakalamam lazım. Kapaktan anlayabilir miyim? Acep. Kapaktan anlayabilir miyim? Acep. Böyle sanki eleme gibi bir şeydi ya. Hani böyle iri yarı baba adamlar yoktu. Karmaydı böyle, öyle bir video. Arnold Reis. Değil. Şu zaten Slap'te meşhur bir çocuk da son tokatladılar onu. Kızlarınki çok sarmıyor. Deviremiyorlar birbirlerini tam. Abi oyun geçeceğim mi? İleride. Yani geçeceğim bugün de şimdi değil. Açayım birini izleyelim ya.
Well,
Spoiler yemeyelim ya.
so is not.
Lan bu spoiler değil, bu direkt bam güm.
So slap number two from Zaleś. And it's going to be hard for Cardozo to get up from that. Uh, in fact, he may just go to sleep. And boy, are the leaves falling from the trees. It is autumn, in fact, here in Poland, beautiful golden autumn.
Adamı bayılttı yemin ediyorum.